Şimdi size primer darbeli kırıcı e, rotoru geldi. Bu rotorlar kaymıştı. E, bunlar geldi bakıma. İkisi arasındaki farkı göstermeye çalışacağım. İki rotor arasındaki biri darbeli kırıcı rotorudur. Biri ise e, primer grubu rotorudur. Bunu göstermeye çalışacağım. Bakın dikkat ettiyseniz e, sekonder grubunla sekonder grubunla çekiç kaymasını engellemek için e, kırlangıç kanal dediğimiz e, bir V kanal açılıyor e, tutucunun içerisine. Ve burada şu noktada kaymasını engelleyecek bir tasarım var. Yani çekiciniz hiçbir şekilde kaymıyor. Bu çekicin buradaki aralığının geniş olması da çekicin bu kadar geniş olduğu anlamına gelmiyor. Burada şurada göstereyim. Şuralarda bunu sıkan kamaları var. Bu kamaları gevşetip aşağıya düşürdüğünüz takdirde e, kamaları alıp çok rahat bir şekilde çekici olduğu yerden kaldırabiliyorsunuz. Yani balyozla çekiçlemeniz gerekmiyor. İşte e, bunu kaldırmak için sağa sola doğru vinçle işlem yapmanız gerekmiyor. Direkt olduğu gibi çıkartabiliyorsunuz bu rotorları. Rotordaki çekiçleri. Bu, bu tarz bir tasarıma sahip. E, primer darbeli kırıcılarda ise yine aynı sistem mevcut. Çekicin kaymasını engellemek için. Burada da yine e, kırlangıç kanal, V kanal dediğimiz kanallar. Burada da görüldüğü gibi tutucu e, yanağı var. Yani işlenmiş. Çekiç burada da aynı mantıkla çalışıyor. Fakat bunların e, görüldüğü gibi gövde farklılıkları var. Yani kırma şekline göre kırma şekline göre kendine ait bir tasarım şekilleri var. Zaten şuradaki ovalliği, şöyle bir ovalliği görebilirsiniz. Bunlar da bu e, tasarımından dolayı arasına, yani şöyle göstereyim. Burada arasına taş kaçacak veya sizin balansınızı zorlayacak bir durum söz konusu olmadığı için e, buradaki araları kesinlikle boş bırakıyoruz biz. Yani buraları ekstra saç kullanılmıyor. E, rotor rahatlatılmış oluyor. E, ağırlığı alınmış oluyor. E, ve balansı da daha kolay oluyor bunların. Bunların balans delikleri de mevcut. Bunlar çok rahat balansı alınabiliyor. Şöyle göstereyim balans deliklerini. Şurada. Çekici taktığınız zaman bir e, rotor balansı vardır bunların. Yani rotor boştayken kendine ait bir balansı var. E, bu balans aldıktan sonra e, siz çekiçleri takıp bir daha balans alıyorsunuz. Buradaki rotorun balansı alınmış durumda. Yani siz bu rotoru kesinlikle e, şey yapmıyorsunuz. Üzerine e, kaynak vesaire atmıyorsunuz. Çekici koyduktan sonra yaklaşık çekiçler arasındaki fark da e, yani iki kiloyu veya üç kiloya geçmez. Buraya ortası delinmiş bir flanş konuluyor. Flanştan buradaki hafif ağırlık alınıyor. Bu da titremenin sıfıra inmesini sağlıyor. Bu titreme indiği için de e, yüksek devirlere çıkıp E, daha büyük taşları kırma şansınızı e, kolaylaştırıyor. Yani yaklaşık böyle bir rotora e, bir arabayı çok rahat atabilirsiniz içerisine. Araba büyüklüğünde taşı, uzunlamasına tabii genişliği e, bin beş yüzü geçmeli. Bir araba büyüklüğünde taşı çok rahat bir şekilde yiyebilir. Tabii bu kalker ve kalsitte bahsettiğim agregada kullanılan bir e, rotor tipi. Çekiş, e, çeneli kırıcılardan daha verimli. Yani şöyle göstereyim. Çeneli kırıcımız bu oluyor. E, rotorlu kırıcı dediğimiz e, gövdelerde bu tarz gövdeler oluyor. E, tabii bu buna benziyor dedik ama bunun gibi değil tabii. Daha farklı tasarıma sahip. E, bu e, bahsettiğim iki rotor arasındaki farkı da böyle e, görebilirsiniz. Bunların kavisi de farklıdır. Şöyle kırma kavisleri de farklıdır bu rotorların. Böyle görebilirsiniz bunları. Bunlarda da yine darbeli kırıcıda da yine aynı şekilde rotor rahatlatılmıştır. Bunda da aynı mantıkla bir rotor balansı alınıyor. Rotor balansı alındıktan sonra buradaki delikleri siz çekici takıp çekici takıp işte on kilo yirmi kilo parça bağlamıyorsunuz. Bunun yerine bir kilo yarım kilo gibi ufak parçalarla e, buradaki balans deliklerine flanşları sıkarak işinizi bitiriyorsunuz. E, zaten çekişler arasındaki ağırlık da iki kilo falan değildir yani. iki kilodan da çok az. Şöyle söyleyeyim. E, yarım kilo civarında falan oluyor. E, bu aradaki farklılıklar maksimum. E, çekişler arasındaki farklılığın. Zaten bunlardan ikisi eşit oluyor mutlaka. E, yani ikisi eşit oluyor. Karşılıklı konuluyor. E, diğer ikisi de eşit ağırlıklı oluyor. Karşılıklı konuluyor. Bu ikisi arasındaki fark alınıyor. Bu fark da e, çok cüz'i bir fark. Genelde şu ortadaki delikler kullanılarak e, o aradaki farkı da e, balansını alarak tamamlıyoruz. Yani o titreşimi de görmeniz biraz e, çok zor yani makinede. E, anlam, yani anlamanız lazım. Çok hafif bir titreşim oluyor. E, bilen sadece anlayabilecek durumda oluyor. E, bu rotorlar çamur sardığı zaman kışın özellikle çok rahat bir şekilde yıkanabiliyor. Diğer rotorlar gibi kapalı olmadığı için şu ara boşlukları e, bunlar çok rahat temizlenebiliyor. E, günde bir kere temizlenmesi e, zorunlu. Eğer çamurda çalışıyorsanız, bypass'ınız, bypass eleğiniz yoksa veya e, griziniz yoksa veya wobbler'ınız yoksa e, mutlaka e, rotorunuzu temizlemeniz gerekiyor. Aksi halde o çamur çok ciddi balanslar yapabiliyor. O gövdede, şaside çatlaklar oluşturabilecek kadar ileri gidebiliyor. Bunu da operatörünüzün yağlama yaparken, yağlama yaptırırken e, son boş tıklamasında, makine start stop esnasında bir kontrol etmesi gerekiyor. E, bu kontrol ettirmesi gerekiyor yağcıya, titreşim var mı yok mu? Veya bununla ilgili basit sensörler var, e, makineye takılan. E, bu sensörleri kullanarak da operatöre yukarıdan bunun titreşimli olduğunu ve içinde çamur olduğunu e, gösterebilirsiniz. Ufak bir teknik, yaklaşık beş yüz bin lira civarında bir sensör maliyeti var e, makineler için. Yukarıdan o sinyali alabiliyorsunuz. Olumlu olumsuz sonuçları görebiliyorsunuz. Yaptırıp e, bunu da böyle kullanabilirsiniz.
Bu darbeli kırıcılarla, e, darbeli kırıcılarla prim, e, primer darbeli kırıcıların arasındaki rulman e, farklılıkları yok. Bunlar aynı rulman kullanılıyor. Aynı rotor tipine sahip. E, sadece e, boy farkları oluyor. Mini boy farkları oluyor. Bunlar da yine darbeli kırıcılar da yine aynı şekilde bin beş yüz milimetre genişliğinde, bu primer darbenin arkasında kullanılan bir rotor. E, çok ciddi e, kırma sağlıyor. Yani yaklaşık siz e, primer şey, primer darbeli kırıcınızı e, dört yüze beş yüze açtığınız zaman e, çıkacak olan dört yüz malzemeyi direkt şeye verebiliyorsunuz. dört yüz milimetre malzemeyi sekondere verebiliyorsunuz. E, bunu yiyebilecek şekilde tasarlanmış ve arkasında da çift kum makinesi veya e, açık rotor dediğimiz çift açık rotor dik milli, hemen akabinde de yine kapalı dik millilerle oluşturulan bir sistem yer alıyor e, kırma konusunda. E, bu tip e, makinalardaki kava, bunlarda primer darbeli kırıcılarda yüz altmış kava, fakat sekonder darbeli kırıcılarda iki yüz kava çift motora kadar çıkabiliyor. E, burada görüldüğü gibi bu saatte yedi yüz elli ton e, kapasite alabilecek şekilde tasarlanmış e, bir tesisin yedek rotorları. Genelde e, firma sahipleri e, yedi yüz elli ton kapasitenin altına düşmesin diye, kapasite raporunun altına inmesin diye e, makinalarının rotor yedeklerini alıyor. Çekiç değiştirirken bile fırsat vermiyorlar oradaki durma zamanına. E, direkt yemek aralarında komple rotoru içinden alarak e, bakıma alıyorlar ve e, bakımı aldıktan sonra ya bize geliyor veya kendi atölyelerinde çekişlerini değiştirip e, tekrar koyuyorlar. Yani orada bir saatlik zaman içerisinde sekiz tane civatayı sekiz tane civatayı söküp takıyorlar. Bu kadar seri bir işleme tabi tutuyorlar. <coughs> Burada e, bahsettiğim gibi işte burada firma kullanı, e, tüketici firma e, kendi kapasitesini kollayabilmek için e, hiçbir şekilde bakımla da uğraşmadı. Direkt dedi ben de size gönderirim dedi. İkisini tamir eder, tadilatını yapar, yollarsınız dedi. Bu şekilde geldi bize. E, firma uğraşmıyor yani bakımla. Çekişleri gelseydi bize ulaşsaydı çekişleri, çünkü çekişlerini de değiştirecektik ama çekişler şantiye gitmiş. Normalde çekiş değiştirme işlemini de size gösterebilirdim. Burada nasıl rahat olduğunu anlayabilmeniz için. Ee, bu tip makinelerde söylenecek e, çok fazla bir şey yok. E, bunun dışında dediğim gibi agrega, kalker gibi e, sertliği iki nokta sekizi geçmeyen, üçü geçmeyen e, sert agregalarda dahi kullanılabilecek, e, içinde silis olmayan mineraller için e, kullanılabilecek bir makine türü. Şöyle bir uzaktan etkisini alayım görüntü olarak. Herkese iyi günler.